Rasathane'de bu hafta sokak gemileriyle turistik bir seyahate çıkıp konut sorunu konuşuyoruz. Buyurun.
Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle çıktığımız Kentler Turu'nda iki bin yirmi üçün son programında sevgili Burkay Gündüz'le karşınızdayız. Bu hafta Mersin'in yine enteresan bir köşesinden sesleniyoruz size. Hazır geçen hafta sevgili Onur'un yaptığı Nirvana Apartmanı'nın komşusu Metallica Apartmanı gündem olmuşken biz de bir başka Mersin'in mimari şaheserini karaya oturmuş gemi şeklindeki öğrenci yurdunun önünden sizlere seslenmek istedik. iki bin on dörtte Halil İçel tarafından yapıldı bu bina. beş bin beş yüz metrekare beş katlı bir yapı. Bir ara böyle Kur'an kursu olduğuna dair rivayetler çıktı. Ama aslında bir öğrenci yurdu olarak Mersin'in mimari zenginlikleri içinde müstesna bir yer tutuyor. Bugün biz Mersin bir de böyle kruvazörleri uzun zamandır bekleyen, kruvazörler gelecek, onunla gelecek turistler kenti kalkındıracak, varsıllaştıracak hayaliyle yıllardır yaşayan bir kentin bu kruz gemisi şeklindeki binasının önünden çekmenin anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bugün birazcık turizmden, konutlardan bahsedeceğiz. Çünkü geçenlerde bir haber gördüm. Bu artık hepimizin gündeminde ChatGPT ile yapılabileceklere dair bir sürü denemeler oluyor. Heyecanla herkes işte yaptığı, keşfettiği, bulduklarını paylaşıyor. Ben de geçen haftalarda ChatGPT'nin yaptığı bir kent yürüyüş turuna, turistik gezinin ne dair bir habere rastladım. Guardian yazarı Kate Hennessy merak etmiş acaba ChatGPT'nin önerdiği bir tur nasıl olur diye ve çok iyi bildiği Sydney'de bir tur istemiş ondan ve yazı buna dair eleştirisi üzerine. Çünkü aslında bu ChatGPT biliyorsunuz internetteki bilgileri kullanıyor. E, bu bilgiler her zaman güncel olmuyor ve bir takım aksaklıklar olabiliyor. Bunu hemen yaşamış çünkü evet o klasik tarihi turistik merkezleri hemen söylüyor. Orada bir müze, burada bir anıt, şurada görülmeye değer bir abide var. Ama iş birazcık daha güncel, daha aktüel bilgilere gelince işte nerede yemek yiyelim, ne, nerede bir şeyler içelim dediğinde o zaman tabii o esnafın e, hareketliliğine ayak uyduramadığı zaman yanlış bilgiler veriyor. Ya böyle tam tersi bir yöne gönderiyor ya kapanan bir barı tavsiye ediyor. Bu tür şeyler yaşamış. Dahası mesela enteresan, çok hazır cevap, hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyor. Kate de birazcık e peki demiş hani bu ilk uluslar, yerli halkları kastederek yerli halklara dair bir şey önermedin. Aa tabii demiş, onlar da e, Avustralya tarihinde çok önemli bir yer tutuyor deyince Kate devam etmiş. Yani sadece tarihte mi artık yok mu o uluslar ve Avustralya'nın güncü? Özür dilerim tabii ki var diye düzeltmeye çalışmış. Yani o basma kalıp daha hakim fikirleri üretiyor. Bunun bir örneği de mesela nasıl giderim deyince hadi trenle gidersin demiş. Oysa tren yok. Yani bildiğiniz yalan söylüyor. Muhtemelen ilk geldiği yerde bir tren bilgisine ulaşıyor ve onu söylüyor. Sonra da affedersin doğru burada bir şey yokmuş diyor. Sonuçta bu, bu zararsız. Hani size belki biraz vakit kaybettiriyor. Birazcık eğlendiriyorsunuz ama bu teknolojinin kullanımları, riskleri çok daha büyük tehlikeler içeriyor. İşte yanlış bilgiler, yanlış yönlendirmeler, yanlış yorumlar bu ChatGPT'nin risklerini kent ölçeğinde görmemiz için bir fırsat. Oysa bizim kentle olan ilişkimiz, onun ziyaretiyle ilişkimiz daha klasik metotlar, işte bu demokrasi, istişare, planlama bu yüzden önemli. Hani böyle hazır cevaplar değil de üzerine mesai yaparak buna dair sizlerle bir plan paylaşacağım. İrlanda üzerine özel bir bölüm yapacağız. Hazırlıklarına devam ediyoruz. Dublin bölümü, ama ondan hemen bir spoiler verelim. Dublin'de bir strateji belgesine rastladım. Orada dağıtılıyordu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi sekiz yılları arasına kentin kalkınma planının bir parçası olarak yapılmış bu plan. E çünkü Dublin İrlanda'nın en çok turist alan şehri ve buna yönelik olarak işte bir beş yıllık turizm stratejisi ortaya konmuş. Burada üç temel amaç var. İnsan merkezli, insan odaklı, iklim hedeflerine hizmet edecek, yani sürdürülebilirlik önemli ve yaratıcı, dijital, inovatif teknikler denenecek. Bunlar aslında tabii hani pek bir enteresan gelmiyor ama beni esas ilgimi çeken bu planın, bu stratejinin tasarımıydı. Gördüğünüz gibi kutunun içinde bir broşür olarak buluyorsunuz. Bunu açtıkça hem çok anlaşılır bir şekilde hedefleri, amaçları, neye nasıl çaba sarf edileceğine dair çok anlaşılır veriyi bulabiliyorsunuz. Bunu açtıkça farklı şeyler geliyor. Bu yetmiyor. Bir de bunları çok hap şeklinde böyle bir takım kartpostallar yapılmış ve kartpostalın altında neyi, veriyi nasıl kullanacaklarını, efendim işte vizyonu ne olduğu, hedefleri ne olduğuna dair çok pedagojik bir tasarımı var planın. Yani o plan yapılıp da rafta kimsenin ilgilenmeyeceği bir şeyden çıkarılmış, hem hayata geçirmiş hem de insanların bunun takipçisi olması için böyle bir tasarımla yaygınlaşması sağlanmış. Bunun içinde insan, yer, mekan, iletişim, bunların tanınması, kolaylaştırılması ve izleme yöntemlerine dair çok berrak, çok basit bir format denenmiş. Benim çok hoşuma gitti. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim Dublin bölümünden önce. Tabii turizm her tarafta bu kadar güzel vaatlerle gelmiyor. Kentleri tehdit eden bir ekonomik alan aslında bu. Özellikle Venedik'te. Daha önce de konuşmuştuk, işte kruz gemilerinin girmesi yasaklanmıştı. Şimdi Eylül ayında yapılan UNESCO toplantısında büyük bir beklenti içindeydi bir takım çevre örgütleri, Venedik Temsilcileri UNESCO tarafından Venedik'in tehdit altındaki Dünya Miraslar Listesi'ne alınmasını istiyorlardı. Çünkü çok vahim bir noktaya gelmiş artık Venedik. Venedik'te ilk defa bu yıl Eylül ayı itibarıyla turistlere ayrılan yataklar, turistlere ayrılan yaşam alanları Venedik'in yerlerinkini geçmiş. Buna göre kırk dokuz bin altı yüz doksan üç yatak turistlere ayrılırken oranın devamlı sakinleri için kırk dokuz bin üç yüz dört yatak mevcutmuş. İlk defa turistler için olan yer yerleşik olanları geçmiş. Bunu büyük bir tehdit olarak görüyor Venedik'in sakinleri. Gerçi merkezi hükümet ve belediye bunu böyle düşünmüyorlar. Çünkü bacasız sanayi, paraların gelmesi için. Ama işte Venedik'i savunanlar UNESCO'ya başvurmuşlar. Burası tehdit altında diye hem bir yandan işte suların yükselmesi, iklim krizi, bunlar bir yandan, bir yandan da bu turistler oranın yaşam alanına zarar veriyor diye. Fakat Eylül'deki toplantıda UNESCO listeye almamış. Çünkü tam hemen son dakikada oraya ayak bastı parası ve her gece için beş euroluk bir vergi koymuş belediye. İki yıl önce de kruz gemilerinin yasaklamasını yine toplantıdan önce yapmıştı. Böylece Venedik bu listeye girmekten kurtulmuş gibi gözüküyor. Bu liste de enteresan. Hani başka nereler var diye baktım. iki bin on dokuzda elli üçmüş, şimdi elli dokuz tane saydım ben. Dünyanın farklı yerlerinden risk altındaki dünya mirasları yerleri var. Çoğu Arap ve Afrika ülkelerinde, yirmi biri Arap ülkelerinde, on altısı Afrika'da. Bu sayı değişmiş tabii bu, bu şeyde. İlginç olan Viyana kent merkezi de, Liverpool'un e, tersaneleri de bu listeye alınıyor. Çünkü o kentsel dönüşüm, o e, hızlı yapılaşma oraları da tehdit altına aldığı için bir tek Avrupa'dan bu örnekler var. Amerika'da da birkaç yer var. Türkiye'de yok. Tabii ki risk altında değil Türkiye'nin kültür mirası. E haliyle böyle olunca hani Venedik'teki gibi her zaman o bizim çocukluğumuzdaki şarkı turisti sev, turisti sev diyen olmalı. Geçerliliğini kaybediyor. Bir takım kentler artık turist sevmemeye başlıyorlar. İşte Venedik'teki gibi hani gelmesinler, vergi versinler gibi yaklaşım. Bir başka örneği Amsterdam'da da var. Amsterdam'da da özellikle İngiliz turistlerin o meğersem orası önemli bir destinasyonmuş. Abaza gecelerinin, bekarlığa veda partilerinin olduğu. Gerçekten Amsterdamlılar yaka silkmişler artık bu içip içip dağıtan İngiliz genç erkeklerinden dolayı. Ve artık internette bir bekarlık gecesi, abaza gecesi veya Amsterdam'da ucuz otel yazınca Amsterdam Belediyesi'nin reklam içeriği devreye giriyormuş. İşte ne gibi cezalar geldiğini, orada sağlığınıza ve sabıkanıza ne gibi etkiler yapacağına dair bir uyarı geliyormuş ve işe de yaramış bu. Yani insanları bu amaçla Amsterdam'a gelecekleri caydırmak için böyle bir yöntem denemiş Amsterdam Belediyesi. Gerçekten de işe yaramış gibi gözüküyor. iki bin on dokuzda iki bin yirmi üç arasında İngiltere'den gelenlerin oranı yüzde yirmi iki oranında azalmış gibi gözüküyor. Yani Paris ve Atina'ya gidişler artarken Amsterdam azalmış ve başka uygulamalar da var. İşte daha erken saatte barların kapatılması, oradaki işte Kırmızı Cadde'nin başka bir yere taşınması e, ya da işte caddelerde esrar içilmesinin yasaklanması gibi bir takım uygulamalarla Amsterdam'ı özellikle bekar genç İngiliz erkekleri için cazip olmaktan çıkarıcı bir takım uygulamalara gidilmiş. E çünkü yani yaşayanlar orada insanlar var. Barcelona'da da vardır mesela, burası bir plaj değil. Hani lütfen bikiniyle mayoyla dolaşmayın, biz burada yaşıyoruz gibi şeyler vardır. Yani o turizmin gündelik yaşama ne kadar büyük bir tehdit yarattığını, nasıl gündelik yaşamı dönüştürdüğünü biliyoruz o yerlerden de. Bunun bir başka boyutu, yani sadece böyle bir rahatsızlık değil, gerçekten bir yaşanmazlık sorunu sebebi oluyor turizm. Konut fiyatlarındaki artış. İşte artık insanlar kiracılara vermektense kısa süreli turistlere kiralıyorlar. Airbnb biliyorsunuz hiçbir yatağı olmadığı halde dünyanın en büyük otel işletmecisi gibi çalışıyor ve kentler buna yönelik mücadelelerini sürdürüyorlar. New York Eylül'de bir düzenleme getirmişti. Buna göre işte kısa vadeli kiralamak için bir belge almanız gerekiyordu. Bu belgenin de işte bir takım zorlukları var. Herkes alamıyor. Bu belgesiz kiralama yapamıyorsunuz. Ancak misafir alabiliyorsunuz. O da iki kişiyi geçmiyor gibi ve buna dair yasaklarla gerçekten de bu kiralama sayıları Ağustos'ta yirmi iki bin dört yüz otuz dörtten Ekim'de üç bin iki yüze düşmüş. Müthiş bir düşüş. Dolayısıyla sorunun yok edildiğini, ortadan kalktığını düşünebilirsiniz ama durum öyle değilmiş. Airbnb'deki e, imkanlar düşüyor fakat insanlar başka sitelerden, daha kara borsa, yani kara yatak borsası diyelim, oradan sosyal medyadan evlerini kiralamaya devam ediyorlarmış. Türkiye'de de biliyorsunuz benzer bir düzenleme geçti. bir Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla artık yüz günün altında ev kiralamak, oda kiralamak için bir izin almanız gerekiyor. Tüm tapu sahiplerinin oy birliğiyle alınması gerekiyor. Site ise sitenin bloğu ve bu belgeyi aldıktan sonra alınması gerekiyor. Site ise sitenin bloğu ve bu belgeyi aldıktan sonra da Kültür ve Turizm Bakanlığı'na başvuruyorsunuz. Ancak oradan alabilirseniz evinizi böyle küçük kısa süreli kiralayabiliyorsunuz. Yok efendim ben yine de kiraya vereceğim derseniz İlk cezası yüz bin lira, on beş gün sonra almazsanız beş yüz bin lira, sonra bir milyon lira diye artıyor. Yani o turistten aldığınız kira bedeli burnunuzdan fitil fitil geliyor gibi gözüküyor. Arkadaşlarımız arasında da var bu işi yapanlar. Onlara da hatırlatmış olalım. bir Ocak itibarıyla, yani iki gün sonradan itibaren çok büyük cezalar geliyor. Utrecht sorunu kökten çözmüş. Utrecht'te artık ev alıyorsanız bunu kendiniz için veya aile yakınınız için, onların kalacağı için aldığınızı belgelemeniz gerekiyor. beş yüz seksen yedi bin euroya kadar olan evlerde. Yani şirketler, büyük e, yatırımcılar bunun dışında tutuluyor daha lüks binalar için. Ama eğer siz ev alıyorsanız bunun işte kiralamak için, yatırım için olmadığını ispat etmek zorundaymışsınız. Bu da büyük bir şey getirmiş. iki bin yirmi birde gelen düzenlemeden sonra Bu önemli bir kaynak getirmiş. Evlerin yüzde kırk altısının ilk sahiplerine, yani ilk defa ev alanlara gittiğini öğreniyoruz. Bu uygulamanın başarısından dolayı şimdi belediye o sınırı yedi yüz bin euroya kadar çıkarmaya karar vermiş gibi gözüküyor. Bu konut gerçekten her yerde çok ciddi bir sorun olmaya devam ediyor. Öyle ki Londra'daki evsizler için Londra Belediyesi bir veri sistemi kurmuş. Çünkü Ekim'le Aralık ayları arasında üç bin beş yüzden fazla insanın sokakta kaldığını, yani normal yıl içinde de böyle ama bu dönem çok soğuk bir dönem olduğu için artık çok büyük bir tehlike haline geliyor. Bunun için Londra Belediyesi bir e, veri seti oluşturmaya başlamış. Buna göre haritalama çalışmaları yapılacak. Bunlar da geçici konaklama sağladıkları hosteller, misafirhaneler, sığınma evlerinden veri toplanacak ve evsizlerle söyleşiler yaparak o evsizlerin pratikleri incelenecekmiş ki soruna müdahale edilebilsin. Gitgide vehameti artıyor Türkiye'deki durumunda. Nitekim çok taze bir rapor yayınladı İstanbul Politika Ajansı. Bir hak olarak barınma raporu geçen hafta yayınlandı. Buna göre konut satış fiyatları yüzde seksen dört artmış, kira fiyatları yüzde yetmiş beş artmış. Böylece artık kira ve konut alımı imkan dışına çıkmaya başlamış. Çünkü normalde kira için ödenebilir gelirin aylık gelirin yüzde otuzunu geçmemesi gerekiyor. Ama asgari ücretin artışıyla konut fiyatlarındaki artışa baktığınızda artık bunun söz konusu olmadığını görüyoruz İstanbul'da ve diğer kentlerde benzer. Üsküdar'da da yüzde dokuz yüz altmış bir artmış. Kağıthane'de yüzde dokuz yüz elli dört, Beykoz'da yüzde sekiz yüz seksen dokuz. Müthiş artışlar bunlar ve artık karşılanabilir bir şey de değil. üç yüz on yedi İstanbul sakiniyle yapılmış aynı kapsamdaki araştırmada yüzde seksen dört nokta yedisi de evlerinin güvenli olmadığını düşünüyormuş. Yani ev bulanların derdi başka, en ufak bir depremde orada hayatta kalıp kalmayacaklarını bilemiyorlar. Ee, diğerleri işte artık astronomik fiyatlarda ulaşılamaz bir hale geliyor diyelim ve kıraat köşemize de bu raporu koymuş olarak müsaadenizi isteyelim. Sizlere daha mutlu, daha rahat, daha huzurlu kent hayatları, gündelik yaşamlar diliyoruz. iki bin yirmi dörtte de seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şeyleri yapmadım artık o şeyleri.
İyi yaptın. Ben onu böyle kendi kendine gösteriyorum.
Uzattım çünkü biraz, değil mi?
Evet. Sokak gemileriyle turistik bir seyahate çıkıp konut sorunu konuşuyoruz. Buyurun. Birazcık böyle gevşek alayım. Ocak, Şubat, Mart, tamam. Ne diyeceğimi unuttum ki ben. Eskici abiyle sokaktaki gemilerle turistik bir seyahate çıkıp konut sorununu konuşuyoruz. Bir eski çamaşır makinesiyle yola çıkıp ya ben sana böyle surat yapmıyorum ama yapamadığını konuşuyoruz. Buyurun. Oldu mu? Olmadı mı? Tamam, bir daha o zaman ben tur tur döneyim senin istediğin için, tamam mı? Teşekkür ederim. Bir seferde yaptık.